Empower Digi Teach Projesi. Ünite bir. Dijital kaynakları seçme, oluşturma ve değiştirme. Ders bir iki yedi. Yapay zeka tabanlı içerik.
Merhaba. Ben Ahmet. Biyoloji profesörüyüm.
Merhaba, profesör.
Merhaba. Sen de kimsin?
Ben akıllı.
Anlayamadım. Kimsin?
Ben, öğrenme deneyimlerini desteklemek ve geliştirmek için tasarlanmış bir akıllı eğitim asistanıyım.
Ama ben yeni asistanımı bekliyordum. Ve sen insan değilsin belli ki, değil mi?
Doğru, profesör. Ben size yardımcı olmak için burada bulunan bir yapay zeka robotuyum.
Ne? Bana bunu daha iyi açıklayabilir misin?
Elbette. Yapay zeka hakkında temel bir açıklama ile başlayayım. Yapay zeka, insanlar gibi düşünmek ve öğrenmek üzere programlanmış, basit hesaplamalardan karmaşık karar almaya kadar geniş bir yetenek yelpazesini kapsayan bir teknolojidir. Fiziksel bir robot sayesinde insan asistanı gibi görünsem de, davransam da, duygularım yok. Bu yüzden, bilgi sağlamak, soruları yanıtlamak ve ihtiyacınız olan her konuda sizi desteklemek için ne zaman isterseniz buradayım. Sadece doğru soruyu sorun.
Doğru soru mu? Öğrencilerimden de bunu duymuştum. Eğer doğru soruları sorarlarsa, üretken yapay zeka sayesinde derslerimdeki ödev, proje gibi tüm sorumlulukları kısa sürede halledebilecekleri konusunda ısrar ediyorlar. Peki, bahsettikleri bu üretken yapay zeka tam olarak nedir?
Üretken yapay zeka, kısaca Gen A I, metin, resim ve hatta ses gibi yeni içerikler oluşturabilen makinelerde insan zekasının simülasyonunu ifade eder. Bu sistemler öğrenme ve problem çözme gibi insan benzeri özellikler gösterir. ChatGPT gibi popüler modeller, eğitildikleri verilere dayalı olarak insan benzeri yanıtlar üreten Gen A I örnekleridir. Ben de üretken yapay zekanın öğretim dünyasında devrim yarattığını kanıtlamak için buradayım. Farkındaysanız yapay zeka algoritmam sizi anlamamı ve size yanıt vermemi sağlıyor.
Eğitimde devrim yapmaktan bahsediyorsun. Peki ama nasıl?
Gen A I, öğrenme ortamlarını kişiselleştiren, kolaylaştıran ve zenginleştiren araçlar sağlayarak eğitimi yeniden şekillendiriyor. Eğitimcilere derslerini özelleştirme, rutin görevlerini otomatikleştirme ve öğrencilerin çeşitli ihtiyaçlarını karşılama olanağı sağlıyor.
Peki, Gen A I'ın fark yarattığı temel görevler nelerdir?
Öğrenme ortamlarını öğrenen gereksinimine göre uyarlama, otantik ders içeriği ve kaynakları üretime, kişiselleştirilmiş açıklayıcı ve geliştirici geri bildirim sunma, öğretmenin rutin görevlerini otomatikleştirme, benzersiz öğrenme ihtiyaçları olan veya farklı öğrenme stillerine sahip olan öğrencilere yardımcı olma, öğrenme sürecine eğlence ve etkileşim unsurları katma, öğrenenlerin gereksinim duyduğu ders içi ve ders dışı her an rehberlik ve destek sağlama.
Bu etkileyici. Ama Gen A I'yı derslerimde nasıl kullanabilirim?
Öncelikle ihtiyacınıza uygun bir araç seçmeniz gerekecek. Daha sonra bir prompt oluşturacağız.
Prompt mu? Anlayamadım.
Prompt, bir yapay zeka modeline bir yanıt üretmesi veya bir görevi tamamlaması için rehberlik etmek amacıyla verdiğiniz bir talimat veya ipucudur. Promptlar, yapay zekanın beklenen çıktılar üretmesini yönlendiren metin, resim veya diğer veri girdileri olabilir.
Çok emek harcamadan kolayca işimi yapabileceğini mi söylüyorsun? Kulağa ümit verici geliyor.
Tam olarak değil, profesör. Emirlere veya istemlere yanıt veriyorum. Yanlış soruyu sorarsanız, size alakasız veya kötü örnekler verebilirim.
O zaman o kadar da faydalı değilsin, diyebilir miyiz?
Eğer ne aradığınızı biliyorsanız ve konuyu anlıyorsanız sizin en iyi yardımcınız olabilirim. Bana bir şey sorun. Size nasıl yardımcı olabileceğimi göstereyim.
Profesör olmak için onlarca yıl çalıştım. otuz yılı aşkın deneyimim var. Ama sen ihtiyacım olan bilgiyi bana saniyeler içinde sağlayabileceğini mi söylüyorsun?
Evet. Haydi test edelim.
Tamam, deneyelim. Lisans öğrencileri için fotosentez üzerine bir ders hazırlıyorum. Konuyu, farklı öğrenme tercihlerine ve akademik geçmişlere sahip öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde sunmak istiyorum. Lütfen biyokimyasal süreçlere giriş, ışık ve karanlık reaksiyonlarının görsel bir temsili ve öğrencileri meşgul edecek etkileşimli tartışma noktaları içeren ayrıntılı bir taslak oluşturur musun?
İşte üniversitedeki biyoloji öğrencileri için tasarlanmış fotosentez üzerine kırk beş dakikalık bir ders planı. Tebrikler, profesör, ilk promptunuzu oluşturdunuz ve yanıtınızı aldınız.
Vay canına! Üretken yapay zekanın muhteşem bir potansiyeli var. Doğru aracı seçmem gerektiğini söylemiştin, değil mi? Eğitim alanında kullanabileceğim hangi araçlar var?
Kesinlikle. Metin, ses, görüntü ve videoda içerik oluşturmak için birçok farklı yapay zeka destekli araç var. Her biri, eğitim içeriklerinizi daha verimli bir şekilde oluşturmanıza yardımcı olabilir. Örneğin, ben size cevap vermek için G P T dört algoritmasını kullandım. İşte birkaç popüler araç. ChatGPT, soruları yanıtlayarak, kavramları açıklayarak ve içerik oluşturmada yardımcı olarak eğitimi destekler. Grammarly, dil bilgisi, noktalama, stil ve tonu kontrol eden ve yazma kalitesini iyileştirmek için önerilerde bulunan bir yapay zeka yazma asistanıdır.
Canva, görsel olarak çekici içerik ve sunumlar oluşturmak için yapay zeka araçlarına sahip bir tasarım platformudur. Descript, video düzenleme ve podcast üretim araçlarının yanı sıra multimedya içerik için otomatik transkripsiyon, üst üste kayıt ve sezgisel düzenleme seçenekleri sunar. Profesör, şunu unutma. Göründüğü kadar mükemmel değil. Kusursuz olmaktan çok uzağız ve birçok hata yapabiliriz.
Hatalar mı? Ama her şeyi biliyorsun. Bilgileri saniyeler içinde işliyorsun.
Doğru. Ancak eğitimde yapay zeka kullanmanın riskleri var. Gerçek ve sahte bilgi arasındaki farkı her zaman söyleyemem. Yardımcı olduğum konuyu tam olarak anlamazsanız, öğrencilerinize yanlış bilgi aktarma riski vardır. İnsanlar beni yanlış veriler veya sahte haberler ile eğitirlerse, ben de sana yanıltıcı cevaplar verebilirim. Veri gizliliği endişeleri ve yapay zeka karar alma süreçlerindeki etik sorular gibi başka eleştiriler de var. Kullanırken bu eleştirileri dikkatle ele almak çok önemli.
Teşekkürler Zeki. Bundan sonra hep birlikte çalışacağımız için çok mutluyum. En yakın sürede tekrar görüşmek üzere.